Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10, sezon 12, sezon 14 Dünya Nasus Birincisi. Bugün mükemmel bir build ile sizlerleyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Üçlü Kuvvet, Çelik Yürek, Yakşo, Fırsat ve Yoğumu. Build'in nasıl işlediğini birazcık izleyin ve öğrenin. Çok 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 seveceksiniz. Aa, bu ne yaptım ben ya? Daldım abi. İçimizden geçti şu an. Bırakalım ittirsin lane'i. Bu arada videoyu açmadan önce moralim o kadar bozuktu ki. Bunu sadece bir kişi bilebilir. Çünkü ona ses kaydı atıyordum. Şimdi de geldim nasıl oynuyorum ve gülen suratlıyım yani. Ama bu benim fake gülen suratım arkadaşlar. Ama mutlu olmak zorundayım size karşı. O yüzden devam edeceğim. Ama yanlış anlamayın tabii ki. Amacım sizi eğlendirmek. Girdiğim ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Bayılacağınız bir Nasus maçı olacak. Hadi abi olayı anlatayım size ya. Neyse. Anlatmazsam içimde kalır. Bir yavaşlatalım arkadaşı. Abi ben yine biriyle tanıştım. Ama demeyin bak daha sürekli tanışıyorsun diye. Bu farklı biriydi. Farklı bakıyordum. Bu arada hikayeyi dinlemek istemeyen olursa buralara atlayabilir. Yani bana yorumlarda giydirmeyin abi. Bizim videolarda hikayede anlatılıyor. Kızla bir 12 gündür falan konuşuyoruz ve her muhabbeti konuşmuşuzdur. Öyle bir samimiyetimiz var. Gerçekten de güvenmeye çalıştığım birisiydi. Ki bu devirde insanlara güvenmek de zor biliyorsunuz. Bugün doğum günü. Ondan önce şunu anlatacağım. Ben ne zaman dışarı çıksam bir arkadaşımla çıkıyorum böyle. Erkek bu arada çıktım arkadaşımla. Ben de heteroyum bu arada. Sadece kızlardan hoşlanıyorum, onu söyleyeyim de. Biz bundan ne zaman dışarı çıksak bu kız benimle kavga ediyordu, tamam mı? Ama boş sebeplerden böyle yani. Ben iyi niyetli davranmaya çalışıyorum. Bu yine kavga ediyor. Abi bir kavga, iki kavga, üç kavga. Ben fıttırıyorum ama artık böyle görmeniz lazım. Bir de boş sebeplerden çıkınca insan daha da sinirleniyor. Bunu hani sevgili yapmış, sevgilisi olanlar anlayabilir belki. Boş bir sebepten kavgayı. Neyse efendime söyleyeyim, devam edeyim. Bir şekilde biz yine barıştık falan, bir şeyler oldu. Bir dakika abi, W'm yok. Abi ölmeseydi araya giderdik bu arada, söyleyeyim. Burada şöyle bir lane'i donduracağız, base atacağız. Bugün de şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Doğum günüydü. Dışarı çıkacağım arkadaşlarımla, işte bir kız arkadaşı bir de kız arkadaşının sevgilisi varmış. Söylediğine göre 3 kişiler içmişler içmişler falan, kafası çok güzel. Bana abuk subuk ses kayıtları atıyor böyle işte. Saçma sapan ama yani. Normalde bunları ben desem içimden geçer öyle ses kayıtları. Ben de yine alttan alttan alıyorum, hani sarhoş insanla muhabbet edilmez. Ters bir şey denmez. O sana ters bir şey diyorsa bile sen de ona dememen lazım. Ayıktığında konuşman lazım. Ben dedim ki yani bu kadar mesajının üzerine bana şu an yazma. Gerçekten sinirimi bozdun. Sabah konuşuruz dedim. Kafana göre takıl dedim. Sonra ne oldu dersiniz? Bunları da anlattığım için bu arada beni yargılamayın yani. Başka biri de bunu yaşayabilir. Yani ben yaşadığım şeyi, deneyimi size anlatıyorum. Hani böyle birisi olduğunu bilmiyordum. Çünkü Volibear yine mi double kill aldı? Ne oldu? 5-0-1 Ezreal var bu arada oyunda. Şu an bu sinirimi zaten rakip takımdan çıkaracağım. Onu da söyleyeyim size. Sonra abi bana şey yazdı. Kafası çok güzel falan filan böyle abuk subuk ses kayıtlarını attı. Bunlar bitti ya. Dedi ben denize gireceğim ama kıyafetim olmadan gireceğim diyor. Yani bunu duyan bir erkek ne yapar arkadaşlar?
Bana bir anlatır mısınız? O arkadaşıyla erkek arkadaşı da girecekmiş. Ve diyor ki karanlık erkek arkadaşı beni görmez. <laughs> Söylediği şeyin saçmalığına bakar mısınız? Geldi delirme değil mi? Yani hadi senin aklın başında değil, kafan güzel. Yanındaki arkadaşın da mı? Kaç yıllık arkadaşıymış sözde. O da mı demiyor sana? Böyle olmaz, böyle giremezsin. İşte benim erkek arkadaşım var. Bu muhabbet üzerine de kavga ediyoruz ve ben direkt engelliyorum.
Dominating.
Bitiriyorum olayı. Burada kim haklı? Bana açıklayın. Böyle bir kafasına vuralım bunun da.
Ally has been slain.
Manam bitti. Tanrıçanın gözyaşı almayınca mana bitiyor. Bu arada gerçekten izleyiciler, canlarım, sizleri sevdiğim için bu olayları anlatıyorum ki.
An enemy has been slain.
Ne yapıyor lan bu? İyi ki manam yok ha. İçinden geç kulemin. Ya diğer YouTuber'ları bilmiyorum gerçekten. Ama ben sizi sadece izleyicim olarak görmüyorum hani. Aynı zamanda arkadaşım olarak gördüğüm için anlatıyorum böyle şeyleri. Şu anda da gerçekten berrak bir zihinle anlatıyorum yani. Dışarıda mutluydum, bir arkadaşımla oturduk. Instagram'ı takip edenler görmüştür. Gittik abi, çok güzel mantar yapan bir restoran var burada. Yani normal kebapçı ama mantar yapıyor. Soslu falan. Mangalda pişiriyor. Onu yedim. Sonrasında bu olay gerçekleşti ve ben de sinirlenip video açtım. Şu an video çekiyorum. Çünkü yarına video atmam lazım. Bu benim de görevim aynı zamanda. Tamam, ben bu kanaldan geçiniyorum ama aynı zamanda şöyle yazan insanlar var. Abi videonu izledim. Sayende günüm güzel geçiyor. Seninle birlikte yemek yiyorum videonu izlerken yazan insanlar var. Benim bu insanlara karşı da bir görevim var yani. Bu videoları atmak zorundayım. Bu arada bu oyunu kaybetme ihtimalimiz bir yüksek duruyor. Kaybetsek bile ben yine de atacağım. Elimden geleni de yapacağım şu anda yani. Harbiden Rod of Age almış. Q'sunu bastı. Büyük minyon alıp sonra bunu bir kesmeyi deneyelim ya. E'sini de boşa bastı.
An ally has been slain. Enemy is legendary.
Ölmen lazım ama. Bir Frenzy'nin geçmesini bekliyorum. Flash yerine aleti basmak zorunda kaldım. Frenzy de ne kadar havalı bir kelime. Arkadaşlar bu arada gerçekten moralim bozuldu ama yani size çaktırmamam lazım. Gerçekten. Bunu bir kandırmacı olarak görmeyin yani. Benim derdimi dinlemek zorunda değilsiniz. Keyif almak için izlediğiniz bir maçtayız. Bir videodayız. O yüzden yansıtmayacağım. Yani yayıncılığın falan zorluklarını da birazcık görün istiyorum böyle. Mutsuz olduğun günde bile mutsuz olamıyorsun. Kuleden bayağı bir altın aldık. Bak Kha'Zix geliyor.
You have slain an enemy.
<laughs> Üzgünüm Master Yi. Base atalım. Kulemizi vereceğiz bence. Tek diyebileceğim bu arada bu build'e bayılacaksınız. Başımdan ne olaylar geçiyor, ben diyorum ki bu build'e bayılacaksınız. O zaman şunu da istedim bari arkadaşlar. Bu arada video hoşunuza giderse sizlerden şöyle 4000, 5000, 6000 like istiyorum. Destekleyenlere teşekkür ederim. Üzülüyoruz bari böyle mutlu edin anasını satayım. Video önerin, hype puanınız varsa hype puan atın, yorum atın. Bunların hepsi destekliyor. Mesela şu an durumla empati yapmayıp da bunun üzerinden bile bana laf atabilecek insanlar tanıyorum yorumlarda. Komedi ya. İnsanlar insanlar ne kadar salak sanıyor. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar size. IQ testi yaptınız mı bilmiyorum ama ben yaptım yani. Ego olarak söylemiyorum bak. Bende olan bir kalifiye bir olayı söylüyorum size. Ben 138 IQ'yum, tamam mı? Kendimce de zeki olduğumu düşünüyorum. 250 gold üzerine 175 altın. Çevreme de nitelikli insanları almaya çalışıyorum her zaman. Ama böyle bazı kendini zeki sanan insanların senin arkandan böyle oyun çevirmeye çalışması o kadar komik oluyor ki. Anlıyorsun. Şöyle bir şey de vardır arkadaşlar. Bu bir gerçek. İçgüdülerinize her zaman güvenin. İçgüdüleriniz sizi yanıltmaz. Bunu yapmak zorundaydım yoksa ulti koyacaktı kafama. Gördüğünüz gibi eşyalar da bayağı güçlü. 2-4, 0-4, 4-5, 2-4. Mükemmel takıma düştük. Bir E'sini bassın. Niye atmıyor ne? At.
Your turret has been destroyed. An enemy is legendary. Killing.
Abi Nasus gerçekten güzel bir karakter. 300 stack olduk, dakika 14'teyiz. Bekleyelim, Volibear'ı keselim. Of, şu an bazıları böyle tao ne kafa açtın ya diyor ama bazıları da böyle merakla izliyor. Merakla izleyenlere teşekkürler. Gel Volibear.
Rampage. Legendary. Double kill. Enemy.
Arkadaşlar neredeyse çelik yüreği de aldık. E'sini basan bir Volibear.
You have slain an enemy.
Base atacağız, çelik yüreği bitireceğiz.
Enemy rampage. You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Güzeldi.
Enemy is legendary.
<laughs> Yazdıkları şeye bak ya öyle. Terbiyesizler. Şimdiki eşyamız da bu olacak. Geldin bunu aldın, bunu aldın, ilerle. <laughs> Her gördüğünde beni iki spell harcaya yazdı.
An enemy has been slain.
Oğlum rünlerimiz, girdiğim build hepsi o kadar iyi ki. 500 stack'imiz var, dakika 20. Güzel gidiyoruz. Bu shutdown'u ben alayım ya.
Enemy has been slain. Enemy is legendary.
Oğlum adamı niye itiyorsun lan? Abi bot lane gerçekten, mid lane'imiz de aynı şekilde. Benim rün niye açılmıyor? Onu bari fidleme ya.
An enemy is legendary.
Master'ımız da öldü. Abi Leona banlamadıma pişman oldum ha. Ne zaman Leona görsem.
Killing spree. Your team has destroyed a turret. You have been
Kafam ping atanlarım var ya.
ally
Rakip takıma kestiler ya.
has been slain. You have slain an enemy. Enemy double kill.
Nasıl oynayacaksın ki bu oyunu? Vayne de AFK. Arkadaşlar hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık şu an. Daha ciddiyim. Daha düşünebilen moddayım yani.
An ally has been slain.
Bu oyunu kaybetmeyeceğiz. Ve bu ilde bayılacaksınız.
Has been slain.
Yanlışlıkla su döktüm bir daha abi. O kadar <laughs> sinirim bozuldu ki. Karşımızda Riven. Oyun başında QQQ atarak içinizden geçebilir. Çok fazla AD'si oluyor. O yüzden uzak duracağız. Ekstra bir öğretici yapayım. Mükemmel bir şekilde nasıl öğrenin. Lane ittirmesi güzel bir şey. Oha. Çeyrek canım kaldı. Dive mi yiyeceğiz şimdi? Ignite atıp dive'layacak beni galiba. Dive geliyorum demez.
Oyunu artık ezbere oynuyoruz arkadaşlar. Minyonlara vurabildiğiniz kadar vurun. Can çalmanızı yapın. Minyonu alamasam bile minyona vurmaya devam et. Flash'ını pingleyelim. Ignite'ini pingleyelim. Bu arada bu yaptığı agresiflik ona yaramayacak. Dümdüz kazanacağız. Bak ne güzel can çalmamı yapıyorum. Hiç yorulmuyoruz. Güzel de bir yetenek hızımız var. Oyun başında gördüğünüz gibi 18 yetenek hızı. Ben tekrardan canımı fullledim. Onun canına bakın. Bu kadar minyonun arasında da bize saldıramaz.
You have slain an enemy.
Bu kadar basit arkadaşlar. Gerçekten League of Legends oynaması birazcık mantığınıza bağlı. Yani mesela bu bana flash atacak, dive atacak dediğim anda aynı anda flash'ımı attım, atmasam ölecektim. Ya bunları yapmanız lazım. Küçük küçük böyle mikro tepkiler vereceksin ki kazanasın oyunu. Burada büyük minyonumuzu alacağız. Hızlıdan base atacağız. Şu an var ya mükemmel başladık. Bu oyunu taşıyacağım yine ucube ucube karakterler var yani. Ucube derim ben bu karaktere. Malzahar, R basıyor, hiçbir şey yapamıyorsun. Taric var, ulti basıp tüm takımını ölümsüz yapıyor.
An enemy has been slain.
Ben mana da alacağım bu oyun. Geçen oyun hatam buydu mesela. Çok manam bitiyordu, oynayamıyordum. Bir anda altı olacağız bak. Belki o da altı olacak, bilmiyorum, emin değilim. Olamayacak gibi bence.
You have been slain.
Nasıl bir CC chain? Riven kardeşim tekrardan geldi. Bence Udyr yine gelecek. Öyle bir hissiyatı aldım ben. Bir ufak dövüştük. Umarım ultiyle girmez bu sefer. Kulesine yakın olduğu için
You have slain an enemy.
tamam, buradan oyunu kazandık. Alabilirsem iki tane kule altına alacağım. Sonra base atacağım. Ve eşya alacağız. Bir güzel dövmeye devam edeceğiz. Adam ikinciyi alamayacağız. Burayı zorladığım için abi. Belki şu an flash'ım falan gidecek. Adamın minyonlar da umurunda değil ki.
An ally has been slain.
Şeytan diyor, birazcık daha bekle, ultini aç kes elemanı. Ama uğraşmayacağım. Şöyle yapın arkadaşlar o zaman. Önce pırıltınızı alın. Sonra çelik yüreğe başlayın. Çelik yüreği bitirin. Sonra üçlü kuvvet. Sonrasında Jak'Sho, sonra bu, sonra bu. Yani şu 4 eşyayı aldıysan sonra bunları alabilirsen çok mobil yapacak seni. Üzerine lethality verdiği için devasa hasarlar çıkaracaksın. Kule altını boşluğa gitti. Çukları da rakip takım almış. Bari ejderi al lan. Oğlum bak dive'leyeceğim seni ha. Ne yapacağız? Gideceğiz orman meyvesi. Ejderi çaldırdı. Yanlış görmediysem burayı da wardladı. Yine bir arkasından gidelim.
You have slain an enemy.
Lan Riven çok saçma ama ya. Alet basıyorum. Phase Rush açılıyor, adam halen benden kaçmayı deniyor. Arkadaşlar kaçırdığım minyonlara bakın. 3, 6, 9 tane minyon var sanırsam.
An enemy has been slain.
200 tek olduk. Şu kurtçuklar bizde olsa bu kule düşmüştü. Şimdi base atıyormuşuz, RPS yapacağız ama atmayacağız. Yine geldi bu. Adama büyük harflerle görev al artık yazdım. Smite attı şeye bak. Kes O ve Ç.
Killing spree.
Sürekli önüne doğru yürüdük. 6 kurtçuk vereceğiz. 6 kurtçuk bir ejder. Ejder de alev yani.
Rampage.
Arkadaşlar burayı alırsak çok güzel olacak. 180 vura vura. 30 vuruyorum arada.
Your team has
550 altın üzerine 175 altın. Bak şu an sakin kafayla düşününce oyun o kadar güzel ki. 285 stack olduk. Dakika 12'deyiz. Hadi gelin beraber çelik yüreğimizi alalım. Sizler de halen videoya like atmadıysanız like'ınızı atarak destekleyebilirsiniz. Sadece bir saniyenizi alır. Kanal önerilir. Teşekkürler. Aldım. Sadece kurçuk verdiğimiz için adam 2 tane plaka söktü. Oğlum bu arada gerçekten güzel oluyor ha düşününce. Yeşil ürünlerden bir şey almadım. Bu ürünlerin mantığını anlatayım hemen. Bu mobillik için, bu mobillik için yetenek hızı, damage, mana, yetenek hızı.
An enemy has been slain.
İkincilere yeşil gidip tarif üzerine aşırı büyüme alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Daha da mantıklı olabilir ya bu ultle beraber. Onu şöyle yapalım. Başka videoda denemesini yine yapayım. Ha bunu dive'leyeceğim bu arada. Bir yetenek atsa üzerime.
Unstoppable.
Nazar mı geliyor? Gelmiyor. Bu arada build'i daha da tank yapmak istiyorsanız buzdağın eldiveni alabilirsiniz.
Ally has been slain.
Ne oluyor lan?
Shut down.
Bunun ultisi dönmemiştir değil mi?
Ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Vallahi sanki burayı da açtık ha. Şu an map'i izliyorum sadece. Yerlerini gördüm zaten. Arkadaşlar 400 altın daha cebimize girdi. 450 stack'imiz var. Enemy double kill. 150 farmımız var. Gayet güzel ilerliyoruz. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Gördüm sizi. Buradan bunu AD ile mi başlasak ya önce? Hadi build'imizi AD ile başlayalım. Sonra en son Jak'Sho çekelim. Bota geçtim. Salın yazayım. Yarayacağım. Yukarıdakileri görüyorsunuz. Bak sadece map izliyorum. Şu an 500 stack, dakika 18. Buraya ulti açacağız. 700 altın için değer değil mi?
Your team has destroyed a turret.
Bence Malzahar geliyordur. Abartmıyoruz.
Your turret has been destroyed. Enemy is dominating.
Oha direkt ulti bastı lan. Ultisi boşa gitti.
Your turret has been destroyed.
Şımarmayacağım, base atacağım.
Enemy has been slain. Shut down.
Like'ını atıyorsun. 200 bin abone oluyoruz ve benimle gurur duyuyorsunuz. Ben de size gurur duyuyorum. Hadi seni çekelim lan. Sonra seni çekelim. Bu build'in hala mantığını anlamadıysanız anlatıyorum bak. Bu mobillik için, damage için. Zaten Nasus'un main eşyası. Buradan can kasıyorsun. Buradan zırh büyü direnci alıyorsun. Üzerine ultinden zırh büyü direnci geliyor devasa bir şekilde. Çok fazla zırhın büyü direncin olduğu için ölmüyorsun. Buradan mobillik kazanıyorsun. Damage kazanıyorsun. Hali hazırda olan stacklerin buradan gelen zırh deşmeyle daha fazla vuruyor. Üzerine birini kesince mobillik kazanıyorsun. Buradan yine mobillik. Aktifini kullanarak daha da mobil olabiliyorsun. Zaten girdiğimiz üründen de mobil oluyoruz. Üzerine E yeteneğimiz rakibin zırhını kırıyor. Tanksın. Rakibin zırhını kırıyorsun. Stack'in var, damage atıyorsun. Daha ne istersin? Bence yeterince açıklayıcı bir build oldu. Oha damage'e bak. Oo, 5 kişi top lane gelmiş. Ya şöyle bir ormancı tilt olursun ama arkadaşlar yani. 6 kurtçuk veriyor. 2 ejder veriyor.
Killing spree.
Saçma sapan bir oyun tarzı var. Ama yine de win'ini alacak kardeşim. Double summoner'ımız var. Şu an 5 kişi gelsin hepsini keseyim. Belki Taric ultisi yüzünden kesemem.
Been destroyed. Your team has destroyed an inhibitor.
O zaman bitireyim ben oyunu.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret. Enemy killing spree.
Ne demeyecektik lan böyle? Belki de şunları almak arkadaşlar çok da mantıklı olmadı, bilmiyorum. Bir büyü direnci çekelim mi? Ya da zırh çekelim. Bu zaten AP'den AD'ye dönmüş. Şu an 3 tane AD'leri var. Ah Malzahar, o kadar gıcık bir karaktersin ki. Bir arkalarından flankliyoruz. Onu bir alın.
Has been slain. Slain an enemy. Enemy rampage.
Bence bu build'i AD eşyalarla yapmayalım ya bir dahakine.
Ally has been slain.
Bak oynayışlara bak.
Your team has destroyed.
Bunu satsak çok zarara girer miyiz? Sattım. Bunu aldım. Babalar artık ölmesek mi? 3 7 5 5 11 6 1 8. Gece gece de bana nasıl takımlar geliyorsa. En azından kayıt kapanmıyor. Çalmaz değil mi bunu?
Shut down.
İzliyor izliyor. Vallahi aldım bunu da. Buradan da hareket hızı üzerine bir direnci. Çok çekişmeli maç. Kimi kazanacağı halen belli değil. Arkadaşlar bence bu build'i böyle yapın.
Enemy rampage.
Niye biliyor musunuz? Bak buradan da mobillik geliyor. Buradan da mobillik geliyor. Buradan da mobillik geliyor. Rakip takımda kritik vuran varsa Randuin çekin. Düz AD'lerse de ölü adamın zırhı.
Rampage.
Yine öldük lan. Rakip takımdan 3 kişi bizde olduğu halde birisini kestik ve bizim takım yine de kaybetmeyi başarmış. 16 defa ölen bot lane'imiz var. 12 skorları. Bu ikisi de 13 defa ölmüş.
An enemy has been slain.
Verdik mi Baron'da?
Enemy dominating. An ally has been slain.
You have slain an enemy.
CC komasına girdik ya.
An ally has been.
Ruhu da verdik.
An enemy has been slain. Double kill. Has been slain. Enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor. Enemy killing spree.
Takım Ezreal'a mı öldü? 888 tek. Yine oyun bitebilecekken Malzahar adlı ahlaksız karakter yüzünden bitiremedik. Base atalım. 5 mid biter oyun yan yana dedim. Karışımızı aldık. Gerçekten Diana gelmiyor.
You have slain an enemy. An ally has been slain. Enemy double kill. You have slain an enemy. Unstoppable. An ally has been slain. Killing spree.
Yatın oluşlarım.
Arkadaşlar bu oyunu da kazandırdıysam ben daha ne yapayım? Like'ını atmayı unutma. Yemek yiyorsan afiyet olsun, seviliyorsun. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Nasus ile S kazandık. 19-7-5 21.000 altında. Oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 54.700'de koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Kulelere toplam hasarda 19.800'de yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Arkadaşlar birazcık üzgün bir günümdeydim ama desteklerseniz gerçekten mutlu olacağım. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. Mükemmel bir gün geçirin. Bir şeye mutsuz oluyorsanız 3 gün oluyorsunuz. Sonrasında unutuyorsunuz. Hayat mottomuz bu oluyor. Hype puan atanlara teşekkür ederim. Yorum atanlara teşekkür ederim. Instagram'a, Discord'da bekliyorum. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.